Evet Eren. Nasıldı yemek?
Bence gayet güzeldi.
Sevdin mi sosisi?
Sosis bence çok güzel.
Şimdi sen e, deist bir babanın Müslüman oğlu olmayı seçmişsin. Sana saygı duyuyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
E, bu kararından dolayı seni asla yargılamıyorum. Sen en iyisinin nasıl olması gerektiğine kendin e, düşünüp karar verebilirsin. Yalnız minik bir sorunumuz var. Küçük, mini minnak bir sorunumuz var.
Evet.
Bu sorun için bir destek almam gerekiyor. Bir saniye bekle. Excuse me, sir.
Yes.
I have to ask something to be sure. Uh, this sausage contains any uh, pork?
Yes.
You know what is pork? Domuz etindenmiş. Thank you very much. He's Muslim. Muslim. But Muslim, you know, don't eat.
Yeah. Yes. Yes.
Um, but he's eating.
Sorry.
<laughs> Sevdin mi? Ama çok güzeldi. Ne oldu? Hadi devam et bence.
Doydum ben.
See you.